Onları yasla.
İki tane.
Son 2.75 yarım başarılı.
Büyük cami yanıyor vallahi sarıyor. Büyük cami yanıyor. Sarıyor önden arkadan soldan.
Abi hoş bulduk, kolay gelsin.
Bizim yarımlarda çıkıyor herhalde.
Abi bir az etli.
Bir tam var, bir de yarım var. Burada kaşarlı yumurtalı, kaşarlı, özel etli ekmek. Onun dışında kuşbaşılı kaşarlı gibi seçenekler var. Ama tabii biz buraya etli ekmek yemeye geldik ama diğerlerine de bakmak için özellikle yarım yarım istedik. Yarım, 0,75 ve tam var. Tam oldukça doyurucu. Çok açsanız tam alabilirsiniz. Ama birden fazla şey tatmak istiyorsanız sakın şey yapmaya çalışmayın. Yani birini iki porsiyon yiyebilirim diye düşünmeyin. Çünkü gerçekten çok zengin. Şöyle paketi gördük.
Altını ört İsmail. Ekmekleri çevir. Önce ekmekleri çevir. Çok şey yapma. İlerisinde de var.
Yoğun paketle geliyor burada.
Bizim yarımlar çıkıyor.
Şey hesabını yaz oraya. 3 tam, 4 yarım, 3 yarım.
Bu kaşarlımız bizim.
Hepsi mi 75? Bu da 75.
O da yaz.
Şuna da bir yap.
Bu açık servis ediliyor. Etli ekmekten farkı, hemen arkada da kuşbaşılı kaşarlımız hazırlanıyor. O da yarım. Etli ekmekten farkları açık olması bunların. Biz şimdi tadarken yeniden açacağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Hazırız paketi.
Tamam, hemen alayım. Borcum kaç para?
Evet. Evet, şimdi bu menüler geldi. Bu kuşbaşılı kaşarlı, bu kaşarlı, bu da etli ekmek. Gördüğünüz gibi bunlar yarım bu arada. Yarımı bile böyle acayip bir şey. Konyalı dostlarımız kızmasın ama Kastamonu etli ekmekten sonra Konya etli ekmeğinin pideden bir farkı olmadığına karar verdim. Tabii güzel yapan yerler çok güzel yapıyor ama kesinlikle ve kesinlikle bence Kastamonu etli ekmeği denenmeli. Şöyle içinde. Bu arada bu kıymasının içinde sadece soğan, kimyon, pul biber var ve tuz var bir miktar. Onun dışında başka bir şey yok. Evet, etli ekmekçiye geldik. Burada Ünallar gazoz, Kastamonu gazozu var, sıhhat. Bunu denemek istedik. Tuzsuz bir açık ayranları var. Ağırlığını götürsün diye. Çünkü tereyağlı bunlar. Bir de burada Kastamonu kolası olarak geçen ekşi suyu. Ekşi elmalardan yapılan bir çeşit şıraya benzeyen bir şeymiş. Mutlaka denemelisiniz. Biz bir tane dayanamadık, içtik. Oldukça keyifli. Bunların hepsi yarım porsiyon bu arada. 0,75 ve birlik olarak var. İlginç bir şekilde çok büyük porsiyonları.
Biz bunların tadımını yapacağız. Yolunuz Daday'a düşerse tabii ki gelmeniz gereken en önemli lokasyon Memiş Etli Ekmek, Memişoğlu Etli Ekmek. İki lokasyon var. Biz bunların tadımını yapalım, karnımızı doyuralım ve Ankara'ya doğru yolu devam edelim. Bu videoyu izleme ve dinleme nezaketinde bulunduğunuz için teşekkür ediyorum. Videoyu böyle Daday merkezi şeyle sonlandırıyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Çok güzel peynir.